Buyurun. Afiyet olsun hakim bey.
Mevzuyu çözdüm. Eleman suçu üstlenecek.
Hiç içime sinmiyor be Cevdet. Hiç içime sinmiyor. Beni korumak için masum bir insanın hayatını zindana çeviriyoruz.
İçine sinecek bir yol varsa Ömer Arif, onu yapalım. Kardeş.
Yok. Keşke olsa. Ama ikimiz de biliyoruz ki Cevdet, o çocuğu öldürecekler. Onu kollamanın bir yolunu bulmamız lazım.
Ya şimdi hiç girme oralara sevgili kardeşim ben. Sen bana bir kurban seç dedin, ben de gidip seçtim.
E dedim dedim de yakalanacağını söylemedin sen bana. Bu işi temiz halledeceğini söylemiştin.
Ha. Şimdi de ben suçlu oldum öyle mi? Sakın, sakın Ömerciğim, kardeşim ben. Sakın tereddüt etmeyeceksin. Eğer bir adım geri atarsan dünya başımıza çöker, onu söyleyeyim.
Zaten dünya başımıza çökmüş be Cevdet. Herkes pisliğin içinde ama kimsenin haberi yok.
Ha. Senin haberin oldu da ne oldu? He? Bunca yıl adalet diye çırpındın hakimim. Ne oldu? Ne geçti eline? Anla artık. Dünya dediğin bir cehennem. Ve er ya da geç hepimiz bu cehennemde yanacağız.
Soğuyacak.
Buraya sık gelir misin?
Bazen böyle yalnız kalmak istediğimde falan.
Benim de öyle birkaç yerim var. Ama gider miyim bilmiyorum. Yani artık yalnız kalabilir miyim? Onu bilmiyorum. Durmuyor çünkü. Kafamda sürekli onunla konuşuyorum.
Bu arada acelem falan varsa bir şekilde halledip
Yok, yok, yok. Önemli değil.
merak etmişlerdir seni.
Sen hep böyle misin?
Yani nasıl?
Her söyleneni yapar mısın? Annem arıyor.
Beklesin biraz. Ölmüyorum ya. Değil mi? Yaşıyorum ya işte. Kardeşim toprağın altında, ben üstündeyim ya. Beni sizin takımın maçlarına çağırmıştı. Üşendiğimden hiç gitmedim. Keşke.
Keşke deme. Keşkelerin sonu yok sonuçta. Bir şey gibi. Böyle iç içe kırılan aynalar gibi. Paradoks. Yani.
Öyle mi?
Öyle. Ben annemi kaybettim geçen yıl.
Başın sağ olsun.
Senin de. Ben mesela e, onu unutmaktan çok korkuyorum. Ama galiba bir defter alacağım ve tüm detayları yazacağım onun hakkında.
İyi fikir.
Değil mi?
<clears throat> Alo.
Deniz, neredesin kızım sen?
Baba ben mezarlıkta biraz daha kaldım. Şimdi bir yerde kahve içiyorum.
İyi misin? Neredesin söyle, yerine gelip alsınlar hemen.
Yok yok gerek yok. Ben hemen şimdi bir taksiye biner gelirim.
Kızım, bir daha sakın böyle yapma. Biliyorsun, senden haber alamayınca deliye dönüyorum.
Biliyorum babacığım. Biliyorum. Hemen geliyorum şimdi. Deniz. Adım.
<laughs> Memnun oldum. E böyle tanışmak tabii istemezdim ama tuhaf.
Tuhaf. Evet, tuhaf. Belki ileride soracaklar nasıl tanıştınız diye. Anlatmak acı verecek.
Belki kulüpte tanıştığımızı söyleyebiliriz.
Mantıklı. Ha, bu arada kulüp demişken Mert'in dolabını boşaltacağım. Bana orada yardım eder misin?
Yani ne zaman?
Mesaj atarsın, konuşuruz.
Tamam.